Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda meslek liseliler hakkında konuşmak istiyorum. Meslek liselilerden çok fazla mesaj geliyor. Hocam bizim hakkımızda da bir şeyler söyleyin. Bize de tavsiyelerde bulunun. Nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız gibi çok fazla meslek liseli arkadaşlarımızdan sorular gelmekte. Biz de meslek liseli dostlarımızı yalnız bırakmayalım istedik. Çünkü meslek liselilere biz inanılmaz derecede saygı duyuyoruz ve inanılmaz derecede seviyoruz. Bunun nedenlerini daha sonra size anlatacağım ama kaba taslak şöyle söyleyebilirim ki ülkemizde bulunan okul türlerinin hepsinin belli sebeplerden dolayı kurulmuştur ve her okul türünün de belli nedenleri vardır. Mesela Fen Lisesi'nin temel gayesi temel bilim bilen, fen bilimi bilen, fizik, kimya, biyoloji, matematikte uzman kişiler yetiştiren ve mühendislik, tıp fakülteleri gibi alanlara öğrenci yollayarak temel bilimleri geliştirme gayesinde bulunur. Fen Lisesi'nin temel felsefesi budur. Ya da sosyal bilimlerin temel felsefesi iyi bir tarihçi, iyi bir sosyolog, iyi bir felsefeci yetiştirmektir. Ya da iyi bir edebiyatçı yetiştirmektir. Sosyal bilimler liselerinin de böyle bir felsefeleri vardır. Meslek liseleri de iş hayatına, piyasada ara eleman olarak tanımlanan bazı yeteneklere sahip bireyler yetiştirmekte aslında. Yani bütün okul türlerinin belli gayesi var. Bizim meslek liseliler hakkındaki görevimiz diğer okul türlerinden biraz daha fazla olmalı aslında. Bizim meslek liseli öğrencilere ekstradan bir desteğimiz olmalı. Biz bu kanalda bunu sağlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bunu biliniz. Çünkü size gerçekten çok ciddi saygı ve sevgimiz bulunmakta. Sizi iyi tanıyorum, sizi iyi biliyorum. Bir meslek okuduktan sonra o mesleği devam ettirmek istemeyenler var. Bir sürü meslek lisesinde okuyup da heba olan çok parlak zekalı, çok çalışkan, çok ahlaklı öğrenci arkadaşlarımız var. Bu bağlamda size desteğimizi elimizden geldiğince şu süreçte başlatmış olacağız ve meslek liselerine dair çalışma planımızı, programımızı da önümüzdeki günlerde yayınlamaya başlayacağız. Meslek liseleri yakinen tanıyan tek koçum ben muhtemelen Türkiye'de. Meslek liseli öğrencileri diğer okul türlerinden daha farklı. Korona sürecinde bile gördük bunu. Neden? Yüzlerce meslek liseli öğrenci okullarına gönüllü bir şekilde giderek maske üretmeye, devlete destek vermeye, millete yardım etmeye ellerinden geldiğince çalıştılar. Bu konudaki duyarlılıklarından dolayı kendilerine gerçekten ayrıca da teşekkür ediyorum. Şimdi meslek liselilerin bazı ihtiyaçları var arkadaşlar. Bunu karşılamamız lazım. Meslek liselerini şöyle bir bölmemiz lazım ilk etapta. Bir, alanında devam edecek meslek liseliler. İki, alanından ayrılmak isteyen meslek liseliler. Birincisinde zaten problem yok. Diyelim ki sen bilgisayar programcılığı okudun lisede ve üniversitede de bilgisayar okumak istiyorsun. Kendi alanından devam etmek istiyorsun. Problem yok. Ancak bilgisayar programcılığı okuyup psikoloji okumaya kaymak isteyen, elektrik okuyup hukuk okumak isteyen öğrenciler yok mu? Var. Şimdi arkadaşlar öncelikle siz kendinizi bir değerlendirmeniz lazım. Siz ne istiyorsunuz? Kendi alanınızda devam mı edeceksiniz?
Farklı bir alana mı kaymak istiyorsunuz? Şunu belirteyim arkadaşlar. Eskiden farklı bir alana kayılmıyordu. Kendi okuduğun alanın dışında herhangi bir alanda okuma hürriyetimiz maalesef yoktu. Ama şu an netleri yaptığınız zaman, gerekli sıralamaları, gerekli puanları aldığınız zaman herhangi bir engel yok. Bu açıdan gerçekten çok şanslısınız. Ben bunu size çok net bir şekilde söyleyeyim. Öncelikle tavsiyelere gelelim. Birinci tavsiyemiz arkadaşlar, siz kültür dersleri ve Türkçe, matematik gibi dersler görmediğiniz için ve daha ziyade mesleki dersler ağırlıklı olduğu için, bir de ekstra son yılda staj da olmasından kaynaklı aslında eğitimden bir kopuş söz konusu meslek liseli öğrencilerinde. Bunu peki nasıl engelleyebiliriz? Şu süreci çok iyi geçirerek, şu süreci çok verimli geçirerek, ister onuncu sınıf ol, ister on birinci sınıf ol. Eğer gerçekten okumaya devam etmek istiyorsan, üniversitede bu bölümü devam ettirmek ya da farklı bölümlere kaymak istiyorsan öncelikle kültür derslerini güzelce oturtman lazım. Sana tavsiyem, çok fazla konu eksiği olduğu için meslek liseli öğrencilerin o alan derslerinden kaynaklı önce bu dersleri halletmek lazım. Eğer hocam benim çalışma alışkanlığım yok, meslek lisesine de gittim ama yani nasıl gittim, ne yaptım, ne ettim bilmiyorum, bilinçsizce bir hareket ettim ama şu an pişmanım diyorsan, ki böyle öğrenciler de var arkadaşlar. Çok mutlu olan meslek liseliler de var. Tıpkı fen lisesine gidip mutlu olmayan ya da sosyal bilimler lisesine gidip bir Anadolu lisesine gidip mutlu olmayan öğrenciler olduğu gibi. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın, sizin okuduğunuz okul türünün dezavantajı kültür derslerini ve sınavda çıkacak olan dersleri tam anlamıyla göremiyor olmanız. En büyük eksikliğiniz bu. Şimdi bunu nasıl aşacağız? Oturacaksınız, konu çalışacaksınız. Videolardan not alarak, gerekiyorsa en baştan ama başlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani yazarak ve not alarak çalışmanız sizin için en önemli koşul bana kalırsa. Eğer hocam benim derslerim iyiydi, meslek lisesinde okuyorum ama Türkçem de iyidir, matematiği iyiyimdir, diğer derslerde sorun yok diyorsan farklı bir çalışma metodu izleyebilirsin. Ama hocam ben meslek liseliyim ve diğer derslerimde gerçekten çok zayıf diyorsan mutlaka yazarak ve videolu bir şekilde konu kitabından gitme. Videoyu aç. En baştan gerekiyorsa YouTube'da bir sürü hoca var arkadaşlar bizim gibi anlatmaya çalışan, size yardımcı olmaya çalışan. Size en yakın gelen hocanızı bulun ve açın. O hocayı takip edin. Defteriniz, kitabınız açık olsun ve ders dinler gibi dinleyin. Yoksa arkadaşlar gerçekten olmaz. Özellikle on ikinci sınıfta stajla birlikte işler çok karışacak. Birinci önerimiz arkadaşlar yazarak ve videolu bir şekilde ilerlemeniz. İkinci önerimiz arkadaşlar, bir hafta iki hafta çalışıp bırakmayacaksınız. İstikrar. Bakınız, bu istikrar diğer okul türlerindeki öğrenciler için de geçerli. Bir İmam Hatipli öğrenci için de geçerli, bir fen liseli öğrenci için de geçerli. Öğrenme zaman ve süreç isteyen bir iş. Edineceğiniz öğrenmeler, alacağınız eğitim belli bir zamana tabi olmalı. Diğer türlü bir iki hafta çalıştım ben bıraktım olmaz. Özellikle senin daha hassas, daha istekli, daha planlı programlı çalışman lazım. İstikrar çok çok önemli senin için. Başka arkadaşların iki saat çalışıyorsa senin gerekiyorsa üç dört saat çalışman gerekiyor. Tamam mı? Bu konuda gerçekçi bir tavır sergileyelim ve gerçekten öğrenmek için oturalım. Eğer ders çalışma alışkanlığı vesaire yoksa bunun da sistemleri var arkadaşlar. Kimse anasının karnından ders çalışarak doğmuyor. Belli bir sistem dahilinde alışıyor. İnsan alışan bir varlık. Koşullara alışmak zorunda kalan bir varlık. Bunun hakkında isterseniz ayrı bir videoda Çekebilirim size özel, tamam mı? Bu konuda size bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu konuda eğer çok ciddi sıkıntınız olursa yorumlar kısmına yazın. Değerlendirelim. Duruma göre dediğim gibi videosunu çekebiliriz. Üçüncü basamakta, üçüncü aşamada arkadaşlar, az önce de üzerinde durduğum gibi istediğin bölüm gerçekten okuduğun bölüm mü? Üniversitede gitmek istediğin bölüm şu an okuduğun bölüm mü? Bazen şu oluyor çünkü öğrenci T M'den hazırlanıyor, hemşirelik istiyor ya da sayısaldan hazırlanıyor, hukuk istiyor. Bu gibi durumlar olabiliyor. Sen de önce kendini tanı. Bu çok çok meslek liseli öğrenciler için inanılmaz bir nokta arkadaşlar. Gerçekten kendini tanıman ve gelecekte yapmak istediğin işi belirlemen lazım. Bunu belirledikten sonrası gerçekten kolay. Dördüncü tavsiyemiz de arkadaşlar yine çok önemli. Çoğu meslek liseli öğrencide gördüğüm sırf meslek liseli olmasından kaynaklı kendine bir küçük görme. Şimdi küçük görmeyeceksin. Eksik eğitim aldığını kabul ediyoruz. Ama şöyle düşün. Diyelim ki senin alanın elektrik ve Y K S'de elektrikle alakalı sorular çıktığını düşün. Türkiye'de derece yapacak olan kim? Meslek liselerinde elektrik okuyan öğrenciler. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu senin çok üstün zekalı olduğunu gösteriyor mu? Hayır. Neyi gösteriyor? Meslek liseli olduğun için avantajlı durumundasın. Bundan dolayı başarılı olma ihtimalin daha yüksek gibi görünüyor. Aynı şey Fen Lisesi, Anadolu Lisesi ve Sosyal Bilimler Liseleri için de geçerli. Evet, sen şu an dezavantajlı durumdasın ama bu şu demek değil ki sen kesinlikle olmazsın, hiçbir şey yapamazsın, tüh al. Böyle bir şey yok. Bunu ben sana çok açık bir şekilde söylüyorum. Bu psikolojiden çıkacaksın. Gerekiyorsa en temelden alacaksın. En baştan alacaksın. Eksiğin neredeyse oradan alacaksın. Hiç çalışmadım. En baştan başlayacaksın. Problem yok ama başlayacaksın. Beşinci öneri arkadaşlar, eğer istemediğin bir bölümde okuyorsan şu an, acaba lise değiştirme hakkın olabilir mi? Ya da lise değiştirmeyi düşünür müsün? Çünkü istemediğin bir bölümün istemediğin bir stajını yapacaksın. Bu da seni ister istemez hem psikolojik olarak olumsuz etkileyecek hem de derslerinden alıkoyacak. Bunu acaba düşünür müsün? Ama istediğin bir bölümdeysen değiştirmeni çok tavsiye etmiyorum. Çünkü sana çok fazla o okuduğun bölümün, o stajda öğrendiklerin üniversitede çok ciddi katkısı olacak. Tabii ki de akademik olarak yine dezavantaj durumda olabiliriz ama bence eğer istemediğin bir bölüm var ise ve istemediğin bir okuldaysan ve farklı bir bölüm okumak istiyorsan gelecekte beşinci tavsiyede düşünülebilir. Çevrede araştırılabilir. Sizin arkadaşlar bol bol konu çalışmanız lazım. Bakınız, en büyük size tavsiye bol bol konu çalışmanız üzerine. Konu ne kadar iyi çalışırsan, ne kadar çok konu çalışırsan soru odaklı asla düşünmeyin. Diğer okul türlerinde bile bakınız ben ısrarla söylüyorum ki soru sayıları üzerine yoğunlaşmayın. Soru sayılarını çok fazla takmayın gibi gibi bir sürü şey söylüyorum. Özellikle sizin için iki üç kat daha önemli olan şey inanın konu çalışmak. Bakınız bu beş tavsiyeyi bir dikkate alın, bir değerlendirin. Bir sorunuz, sıkıntınız olursa yorumlar kısmına yazın. Biz sorulara cevap veren bir kanalız. Öyle öğrenciye söyledik, kendimizi çekelim, böyle değil. Geçmiş yıllarda L G S'de ya da T E O K'ta başarısız olmuş olabilirsin. O, o yılın sınavıydı. Sen farklı bir sınava hazırlanıyorsun şu an. Sen değiştin. üç dört yıl önceki sen sen değilsin. Beklentilerin değişti, fikirlerin değişti, dünyan değişti. İnsanın bir günde bile dünyaları değişebiliyor. Kaç yıl geçti aradan? Sakın, tamam mı?
Kendini küçük görmüyorsun, kendini olumsuz değerlendirmiyorsun. Çünkü biz bu psikolojiyle meslek liselerini yalnız başına bıraktıkça meslek liseleri kayboluyor. Biz senin kaybolmanı istemiyoruz. Sorun, sıkıntın olursa yorumlar kısmına yaz. Kendine dikkat et. Lütfen bu söylediklerimizi de uygulamaya çalış. Görüşürüz.